The place I'm living in is called a beautiful delusion.
Merhaba, ben Sevda Akçay. Sevda Akçay kim? Neydi? Ne oldu? Neler yapıyor? Başta 4 tane soru. Sevda Akçay önceden bayan kuaförüydü. 10 yıllık çok güzel bir kuaförlük yaptı. Elinde mesleği var ama bu arada yemek düzeni yok, yorgunluk, bitkinlik, enerji var. Sevda Akçay ürünlere başladı. Çok güzel sonuç aldı. Aldıktan sonra bu sonucundan dolayı çevresindeki insanlara fark ettirdi. Şu an Sevda Akçay ne yapıyor? Süper bir koçluk yapıyor. Neden? Çünkü beslenme düzenini öğrendi. Enerjisi çok yüksek, kendisini çok iyi hissediyor. Bu enerjisini dışarıdaki insanlara hissettirdiği için çok güzel koçluk yapıyor. Çok güzel bir koçlukla beraber insanların hayatına dokunuyoruz. Bize çok güzel sorular geliyor. Sevda Hanım, nasıl bir koçluk yapıyorsunuz? İnsanlarla nasıl ilerliyorsunuz? Bize sosyal medyadan gelen yeni insanlarla beraber ilk önce önden bir görüşme yaparız. Bu görüşmede insanların neden kilo aldığını ve neden kilo vermek istediğini insanlara sorarız. Durumlarını ve duygularını kişiden alırız. Bizim için insanlara ürün satmak değil, çok güzel duygularını, düşüncelerini, hedeflerini alıp çok güzel sonuç aldırmaktır. Biz bu insanlarla çok güzel bir güven sağlarsak ve o bağı kurarsak, kurduğumuz zaman insanlarla çok güzel bir yol akışına gideriz. İlk önce insanlara ürünlerini veririz. Verdikten sonra 3 gün takip, 4. günü grupla beraber çok güzel sonuçlarla devam ediyoruz. Beni sadece lütfen ürünler için takip etmeyelim. Bir evli bir insanın, annenin evdeki yaşadığı duyguları, çocuklarıyla geçirdiği zamanı ve eşiyle beraber neler yapmak istediğini beraberce ilerliyoruz. Sadece ürünlerle değil, düzenli beslenme, beslenme düzeni nedir? Hayatımıza hedeflerimiz nedir? Annelik, çocuğuna sinirlenmek değil, sakin bir şekilde, güzel bir şekilde cevap vermek. Ürünleri düzenli kullanıp beslenme düzeni öğrendikten sonra enerjimiz, fikirlerimiz, düşüncelerimiz değişiyor. O zaman ne oluyor? Çocuğumuza bakış açımız farklı, eşimize pozitif olmak için kendimizi çok güzel sağlıyoruz. Çünkü bunu ben kendimde yaşadım. Yaşadıktan sonra çevremdeki insanlara yaşatmak istiyorum. Lütfen beni ürünler olarak değil, bir anne olarak, iki çocuk annesi olarak takip edebilirsiniz. Sadece bu ürün kullanmayla, beslenme düzeniyle değil, insanın bakış açısı, kendisini değiştirmesi, aynaya baktığın zaman verdiğin kararların arkasında durması. İnsanların bakış açısı ne biliyor musun? Ürün kullanırken gerçekten hayallerini gerçekleştirebiliyor musun?
Sadece ürün kullanırken kilo mu vermek istiyorsun? Bedenini mi değiştirmek istiyorsun? Tamam mı? Kıl ve kıyafetini mi? Bazı insan dolap üzerinden gider. Bazı insan eşinin üstünden gider. Eşinin onun kiloları dalga geçtiği içindir. Ama insanlara şunu sorarız. Gerçekten sen mi kilo vermek istiyorsun? Çevrendeki insanların ısrarından dolayı mı? Kişinin kendi karar vermesi bizim için çok önemli. Kendi kararına saygı duyarsa çok güzel sonuçlar alırız. Ama kişi başkasının zoruyla ürün kullanırsa hem sonuç alamaz hem de hep baskı üstüne hisseder kendisini. Bizim için önemli olan kişinin kendi kullanmak istediğini, beslenme düzenini öğrenip neler yiyeceğini, neler yemeyeceğini veya kaçamak yaptıktan sonra hangi ürünleri arkasından tüketeceğini bilmesi gerekiyor. Bunları ne yapacağız? Çok güzel bir koçla beraber, grupla beraber devam edeceğiz. Çok güzel bir şekilde sonuç aldık. Hedeflerimize, hayallerimize kavuştuk ama ne yaptık biliyor musun? Bedenimiz ve hayallerimiz, fikirlerimiz değişti. Baktık ki biz bu işi yapmaya başladık. Çok güzel sonuçtan sonra koştuk ve ürün detayları için lütfen aşağıdaki linkten basarak bana ulaşabilirsiniz. Videoların devamını istiyorsanız aşağıdaki abone butonuna basabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.